Bismillahirrahmanirrahim. Sarf akdine devam ediyoruz. Ee, Velev iştera seyfen, bir kimse bir kılıç satın alsa, hiliyetuhu, e, ancak kılıcın üzerinde bir süsleme var. Gümüş bir süsleme var. Hiliyetuhu hamsune bimi'et hamsune, yani e, elli dirhemlik e, üzerinde gümüş olan bir kılıç satın alıyorum ben. Bu kılıcı bimi'etin yüz dirheme alıyorum. Yani elli dirhem gümüşün kendisine para vermiş oluyorum. elli dirhem de kılıcın kendisine vermiş oluyorum. Yani üzerindeki gümüş süslemeye elli dirhem vermiş olacağım. Ve nekada hamsine, sadece elli ödemiş olsam, bir önceki örnekte geçenki derste cariyenin bir gerdanlığı vardı ya, vermiş olduğum para sadece gerdanlığın parasını karşıladığı için sarf akdinin caiz olması lazım gerektiğinden onu biz gerdanlığın parası kabul etmiştik. Burada da ve nekada hamsin, elli dirhem ödeme yapıyor. Fehiye hissatul hilye. Bu o halde gümüşün parasıdır. Kılıcın kendisinin kalan parası ne olmuştur? Borca yazılmıştır. Ve in lem yübeyyin, bunu açıklamasa bile, yani bak bu vermiş olduğum elliyi gümüşe sayıyorum, kılıcın parası olan elliyi de sonraya vereceğim gibi bir izah yapmasa bile biz Müslümanın alışverişini caiz kabul etmemiz gerektiği için, yani yapabildiğimiz kurallara uygun bir hale gelmesi adına ne demiştik? Sarf akdinin burada geçerli olması lazım. Çünkü onun peşin olması gerektiği için sarf akdini, yani gümüşün, kılıçtaki gümüşün fiyatını saymış olduk bu ödemiş olduğu rakama. Ev yahut da kâle, şöyle söylese, hiye, bu para, yani vermiş olduğu para, min semenihime, ikisinin parasıdır. Yani al şu elliyi ikisine say, hani kılıca da gümüşe de say, kalan elliyi sonra vereceğim dedi. Yani adam, müşteri belki yirmi beşi gümüşe saydırıyor, yirmi beşi kılıca saydırıyor. Yani ödemiş olduğu rakamın sadece gümüşün parası olmasını değil de hem gümüşten hem kılıçtan bir ödeme yapmak istiyor aslında diyelim. Böyle söylemiş olsa bile e, ne olur? Yine de paranın tamamı neye geçer? Gümüşe geçer. Hani e, dünkü derste ve nesiyâ hutehuma diye Allahu Teala Kehf suresinde Musa aleyhisselam ve yardımcısının balığı unutmasını anlatıyor. İkisi unuttu diyor. Halbuki unutan yardımcısıydı. İkisini zikredip birini kastetmek e, nasıl Kur'an'dan e, bir Arapça örneği ise burada da biz müşterinin bu ikisinin parası olarak bu elliyi al demesini biz gümüşe hamledip, çünkü sarf akdi olacağından o gümüşün satışı, onu caiz kabul edip kılıcın parasını veresiyeye böyle bu şekilde kabul ettirebiliriz kendi e, akdi korumak adına kendi aramızda. Peki ve in teferraka bila kabdin, kılıcı kabzetmeden önce ayrılsalar. Kılıcı kabzetmeden önce ayrılsalar. Şimdi sarf akdinin geçerli olması için ne olması gerekiyordu? E, parayı teslim edip ürünü alması gerekiyordu. Şimdi kılıcın üzerindeki gümüşü biz ayrı değerlendiriyoruz ya.
Adam elliyi verdi. Eğer kabzetmiş olsaydı biz diyecektik ki bu kılıçtaki gümüşün parasıdır. Kılıcın parası borca kaldı diyecektik. Ama ve in teferraka bila kabd, kabzetmeden tamam parayı bıraktı, tamam sonra gelirim dedi gitti. Kabzetmedi. Yani sarf akdinin geçerli olması için gerekli olan kabzı yapmadı. Peki ne olacak? O zaman sahha fisseyfi. E, vermiş olduğu paradan ötürü akdin geçerliliği kılıca döndü. Duneha. Sarf akdi hariç, gümüş hariç, çünkü o iptal oldu. Kabzetmediği için sarf akdi batıl oldu. O halde ödemiş olduğu rakamdan ötürü anlaşmış olduğu para nereye gider? Kılıca gider. İn tahallasa, eğer gümüş kılıçtan ayrılabiliyorsa bila dararin, hani zarar vermeden ne gümüşe ne kılıca zarar vermeden kılıç gümüşten ayrılabiliyorsa, gümüş süslemeden ayrılabiliyorsa bunu ayırır satıcı ve gümüş kılıcı gümüşsüz bir şekilde sahibine verir. Çünkü niye? Bu, bunu yapabilmek mümkün olduğunca şimdi biz akdi korumak zorundayız. Kabzetmediği için sarf akdi batıl oldu. E bari kılıçtaki bey akdini kurtaralım. O halde gümüş ona zararsız, zararsız bir şekilde sökülebiliyorsa sökelim. E, geçerli olacak olan bey akdinden ötürü kılıcı teslim edelim. Ve illa, eğer kılıçta, kılıca zarar vermeden gümüşü sökmek mümkün değilse batala fihime, hem sarf akdi hem de kılıcın satışı birlikte batıl olur. Çünkü niye? Zarar vermeden e, onu ayırmak mümkün olsaydı en azından kılıcın akdini kurtarmak için, çünkü Müslümanın kurmuş olduğu akdi biz mümkün mertebe kurtarmak zorundayız. E, kurtarmamız gerekir. E, zararsız yapabilseydi kurtaracaktık ama zararsız ayrılmıyorsa birbirinden o zaman kabzetmediği için sarf, sarf akdi iptal, ayrılmadığına göre kılıçta iptal diyoruz. Oldu mu? Peki ve in ba'a ina'a fiddatin, bir gümüş kap satsa bir kimse, gümüş bir kap satıyor. Ee, yani gümüş bir kase sattık. Ve kabada ba'de semenihi, ancak paranın bir kısmını kabzediyor. Şimdi ben diyelim ki yüz dirhemlik, yani işte yüz gramlık diyelim bir gümüş kase satıyorum. Karşısında gümüş para alacağım. Ama elli gram, yani elli grama tekabül eden bir dirhem ödemesi alıyorum. yüz dirhemlik bir gümüş e, kase satıyorum. elli dirhemlik ödeme alıyorum. Şimdi kasenin her ne kadar e, kase olarak kullanılsa da veya kase olarak satılsa da tamamı gümüş olduğu için yine de nereye giriyordu bu? Sarf akdine giriyordu. Para akdine giriyordu. O halde e, kabada ba'de semenihi, paranın bir kısmını aldığında kabzettiğinde, yani yüz e, dirhemlik tas için elli dirhem gümüş kabzettiğimde Veftaraka ve ayrılsalar, paranın yarısını alsa ve ayrılsalar, sahha fîmâ kabada fakat. Sadece kabzettiği miktar kadarını karşılayan gümüşün satışı gerçekleşmiş olur. Yani elli dirhem kabzettiysem, teslim aldıysa satıcı, kasenin yarısına tekabül ettiği için bu kasenin yarısının satışı gerçekleşti, yarısı gerçekleşmedi. O halde ne olmuş oldu aralarında? Kase üzerinde bir ortaklık gibi bir durum ortaya çıktı, doğru mu? Yarısı benim, yarısı onun oldu. Şimdi vel ina'u müşterekun beynehuma. O halde bu kap aralarında ne olmuş oldu? Ortak olmuş oldu. Çünkü bir akit yapıldı. Tamamını almak istiyordu aslında adam ama ellisini verdi. ellisini sonra verecekti. ellisi e, gümüş olduğu için, sarf akdi olduğu için peşin verilmesi lazım. Ama yarısını verdiyse o halde yarısı e, ona geçer. Bu durumda kalan yarısı satıcının e, olacak şekilde bir ortaklık oluşur aralarında. Peki, e, evet.
Hocam gümüş kapı gümüş parayla almak caiz mi?
Hı hı. İşte gramları aynı ol- olması, olması gerekiyor bu durumda.
Ama gümüş kapta bir işleme var yani belli ki daha fazla gümüş.
Tabii fazla hak ediyor ama olmaz, hayır. Çünkü niye? Ee, tekrar söylüyorum. Kap da olsa tamamı gümüş olduğu için sarf akdine dahildir. Üzerindeki işlemesi, şusu busuna itibar yok. Yine ya, ya e, dinar ödeyecek, altın para ödeyecek, altın ödeyecek, artık o fazlalığa bakmayacak ya da dirhem ödüyorsa, gümüş ödüyorsa e, onun ağırlığı kadar verecek. Para birimini değiştirmesi gerekiyor aradaki farkı kurtarmak için. Şimdi adam aldı. Şimdi elliyi ödedi. Gümüş kasede ortaklık tahakkuk etti mi? Etti. Peki bundan sonra ve in ustihikka ba'duhu. Yani kasenin bir kısmı başkasınınmış. Yani satışa sunulan kasenin aslında tamamı satıcının değilmiş. Bilakis başkasınınmış. Tamam ya, başkasının da hakkı varmış satıcıdayken henüz daha. Yani üç kişi oldu bir anda. Üç tane kaseye sahip durumu oldu. Bu durumda e, müşteri ehazal müşteri ma bakiye, müşteri kalan miktarı bihissatihi, yani ne kadar ediyorsa o kadar verip alma hakkına sahiptir. Ev raddehu veya tamamını ne yapma hakkı vardır? Geri bırakma hakkı vardır. Çünkü neden? Şimdi ben e, sarf akdi olacağını bile bile gümüş bir kaseye gümüş para vererek aldım. Doğru mu? Paranın yarısını ödeyip bırakıp gittiğim için otomatikman yarısını almış gibi oldum ve böylelikle oluşacak olan ortaklığa sebep olan benim. Doğru mu? Benim parayı eksik veriyor olmam. Ama ben bunu bil- ne yaparım? Ya işte e, kalan parasını öderim. İkinci bir sarf akdi kurarak kasenin yarısını alma durumum varken bir de bir bakıyorum bir başkasının da hakkı varmış. Meğersem ortaklı bir kaseymiş. Yani satıcı, ben, bir de satıcının başkasına başkasının hakkı olan bir kişi daha çıktı ortaya. Üç kişi ortaya çıktı. Ben bir kasede ortaklık o yapmak ayıptır, kusurdur. Yani ne demek kusurdur? İnsanlar bir kaseyi ortaklaşa kullanmazlar veya ortaklaşa almazlar.
Çünkü kaseyi kullanmak için alıyorum ben diyelim ki. E, bu durumda e, bir gün ben kullanacağım, bir gün o kullanacak. İstemediğim bir durum söz konusu olacağı için ya ben bunu razı değilim kardeşim, tamamını geri verme hakkına sahip olarak iade etmek istiyorum deyip iade edebilir. Çünkü elinde olmayan bir durumdan üçüncü bir şahsı da ortak etmiş oldular. Bunu adam istemeyebilir. Çünkü bir kaseyi ortak kullanıma açmak e, herkesin kabul edeceği bir şey değildir çünkü. Oldu mu? Ama velev ustihikka ba'du kıt'atin kıt'ati nukratin, bir gümüş külçe üzerinden böyle bir şey olsa, aynı durumu şöyle düşünelim. yüz gramlık diyelim ki veya yüz dirhemlik bir gümüş külçe var. Ben elli dirhemini verdiysem yarısı benim oluyor. Kalan elliyi de parasını verip almak istiyordum. Bir baktım bir kalan ellide iki hak varmış. Ya başkasının da hakkı varmış. Bu durumda e, ya ben böyle bir şey istemiyorum, al parayı, e, ben ver bana paramı geri, ben bu alışverişi bozmak istiyorum diyebilir mi adam? Burada diyemez. Çünkü niye? Gümüş külçenin e, yani yüz gramlık gümüş külçenin ellisini aldın, kalan ellisini almak istiyordun, başkası ortaya çıktı. O halde e, istersen e, yirmi kaldıysa o satıcının hakkı olarak yirmiyi alırsın. Çünkü niye? yüz dirhemlik bir e, külçeyi böldüğünde bunda bir problem olmaz. Çünkü zaten herkes bir külçeye ortak olmak külçenin e, ticaret hukukunda veya ticaret örfünde bir kusur sayılmaz. Sonuçta onu kesip e, yetmiş grama düşürebiliyorsun. Onda bir problem olmuyor zaten. O yüzden bir külçe gümüşün üzerinde böyle bir ticaret yaptıktan sonra kalan hisseyi almayı planladığında bir başkasının hakkı olduğu ortaya çıkarsa iştaraha, onu satın alır. Ahazal baqi bi hissetihi, yani kalan hisseyi ödeyerek onu satın alır. Bila hıyarin, ya üçüncü bir şahıs çıktı, ben o halde buna girmek istemiyorum diye muhayyerlik hakkı yok burada, parasını iade alamaz. Çünkü tekrar söylüyorum, kasede üçüncü bir şahsın ortaklığı kusur olsa da, çünkü ikinci şahsın aslında ortaklığı da kusurdur ama örfi bir kusurdur ama buna zaten sen yol açtın bu sebebi. Yani parayı yarım ödeyerek ona ortak olma problemini sen ortaya koydun zaten. Bunu sen yaptın. Bile bile yaptığın için bunu kusur kabul et. Tamam, bunu sen e, kabullenmiş kabul e, sayıyoruz biz bunu. Ama üçüncü bir şahsın ortaya çıkması istenilmeyecek bir kusur sayılır. Ama külçede böyle değildir. Çünkü külçede bir başkasının hakkı varsa, hani sen ellisini aldın, kalan elliyi almak istiyordun ama kalan elli yirmi beş yirmi beş iki kişinin ortaya olduğu ortaya çıktı. Tamam, sen yirmi beşe öde, satıcıdan al, yetmiş beşe yirmi beş o adamla ortak ol. Ortaklığı bozmak istiyorsan kes külçeyi, ver yirmi beşini ayır. Çünkü bu bir kusur sayılmaz yani. Oldu mu? Peki bir de şöyle bir durum var. Ve sahha bey'u dir, bey'u dirhemeyni, iki dirhem ve dinarin ve bir dinar E, bir dinareyni ve dirhemin, iki dinar bir dirheme satmak caiz. Yani çaprazlama. Yani ben iki dinar bir dirhem veriyorum. iki dinar, iki dirhem bir dinar alıyorum. Çaprazlama. Yani vermiş olduğum bir dirhem, bir dirheme iki dinar para ödüyorum. Dirhemler karşılıklı oluyor. Yani şöyle bir şey düşünebilirsin. Şimdi burada iki dinar var, bir dirhem var. Alacağım tarafta da iki dirhem var, bir dinar var. Çaprazlama oluyor. Buradaki bir dirhemle bir dirhemi alıyorum. İki dinarla iki dinarı alıyorum. Yani çaprazlama yaparak, normalde peki niçin böyle yapılıyor? Hani alım gücü farklılığı var. Dirhem ve dinar, iki dinar bir dirhem. Şimdi ibare üzerinden göstereyim. Şöyle yapayım. Buradaki bir dirhem, şuradaki bir dirhem, şuradaki bir dinarı satın alıyor. Buradaki iki dinar da şuradaki iki dirhemi satın alıyor. Böylelikle çaprazlama yaparak hani alım güçleri birbirinden farklı olsa da mümkün oluyor. Tıpkı şunun gibi mesela diyelim ki senin e, doksan doların olsun. doksan doların var. E, bunu şeye götürüyorsun, dövize götürüyorsun. Diyorsun ki bana bunu e, şöyle yapıyorsun mesela doksan dolar veriyorsun. Üzerine bir de e, on dolar kaç para yapıyor şu an? Dolar kaç para? otuz lira mı?
üç yüz, üç yüz lira falan.
otuz lira mı? üç yüz lira filan. Sen şimdi doksan dolar para verdin. Bir de üç yüz T L para verdin. Tamam mı? Ee, şey alacaksın. yüz dolar alacaksın karşılığında. doksan doları verdin. üç yüz T L'yi verdin. Adam sana yüz dolar artı ne veriyor? bir lira para üstü veriyor diyelim ki. Yani yüz dolar artı bir lira para üstü veriyor. Şimdi yüz dolar bir lira var. Burada doksan dolar ne var? üç yüz lira var. Peki o halde burada çaprazlama oluyor. Çapraz, çünkü e, çaprazlama olarak üç yüz T L ile sen oradaki yüz doları satın alıyorsun. Buradaki doksan dolarını vererek de oradaki bir liraya satın almış oluyorsun. Böyle çaprazlama yaparak para birimleri, hani aynı para birimleri teda girdiğinde eşit olmak zorundaydı ya. üç yüz T L verip bir T L alsam ne oluyor? Faiz oluyor. Ama ben üç yüz T L'yi doksan dolara ekleyerek üç yüz T L ile karşıdaki yüz doları alıyorum. Buradaki doksan doları vererek oradaki bir lirayı almış oluyorum. Çaprazlama yapmış olarak bu alışverişi caiz olmaya çeviriyorum.
O bir lira olmadığı takdirde mi?
Bir şey olmaz.
doksan doları hibe etmiş gibi mi oluruz o zaman?
Yo, hayır. Şöyle doksan doları oradaki yüzde yüzün içindeki doksan dolar olarak almış oluyorsun.
Hı hı.
üç yüz T L ile oradaki on doları almış oluyorsun. Ama hani para üstü verdiğinde tam çaprazlama örneğe otursun diye onu söyledim. Hani para üstü verdi bir lira olarak şeklinde. Aynı şekilde ve bey'u kurri burrin ve kurri şairin bi kurreyi birrin ve kurreyi şairin. Diyor ki bir e, kur neydi? İşte bir ölçü, işte bir yığın. Bir yığın buğday ve e, bir yığın arpayla iki yığın buğday, iki yığın arpayı alabilirsin dedi ama ibarede bir şey mi var? E, Bey'u kurru burrin ve kurru şairin. İbare böyle mi sende de?
Kurru burrin ve kurru şairin dedi değil mi? Tamam, bununla bir kurrey burrin ve kurrey şairin. İki e, yığın arpa, iki yığın buğday. Bu sefer ne yapıyorsun? Ben bir yığın buğdayla oradaki iki yığın arpayı alıyorum. Şimdi ben ne koydum? Bir e, yığın buğday, bir yığın arpa koydum. Karşılığında ikişer tane alıyorum. Bendeki bir e, yığın buğdayla oradaki iki yığın arpayı alıyorum. Buradaki bir yığın arpayla oradaki şey bir yığın buğdayla iki yığın arpayı böyle çaprazlama alarak e, çünkü e, cinsler arpaya buğday olduğunda e, tefadül caizdi. Böyle bir çaprazlama yaparak aynı şekilde bunu caiz kılabiliyorum. Oldu mu?
Ee, şey oturmadı hocam.
Ne?
Buğdayla iki, iki yön arpa alıyoruz değil mi?
Hı hı.
Buğday farklıysa da aynısı geçerli mi hocam? Yani bir normal buğday bir de kızıl buğday var hocam.
Tamam, kaliteli. İşte zaten e, ürünler kaliteli kalitesiz olunca böyle bu şekilde çaprazlamaya örf de girer, daha çok teamüle girer. İşte böyle bir ihtiyaç doğdu. E, ben de bir kaliteli buğday var. Bir de kaliteli arpa var. Karşılığında e, ekeceğim. O yüzden daha düşük kalite olması gerekiyor. Daha fazla lazım. İkişer katı fazla almak istiyorum. Ama işte araya birimleri farklılaştırınca çaprazlamaya düşünce faz, hani normalde aslında e, işin matematiğinde ne var? Bir yığın buğdayı verip iki yığın buğday almam lazım benim. Bir yığın arpayı verip iki yığın arpa almam lazım benim. Ama bu ne oluyor? Faiz oluyor. Fa aynı cinsler aynı olduğu için. O halde ben çaprazlamayı hani ürünleri aynı e, anlaşmada, aynı e, safkada yani akitte e, şeye sürsem, akde sürsem ve bu noktada çaprazlama hakkım doğduğu için bir yığın buğdayla oradaki bir yığ, iki yığın arpayı, buradaki bir yığın arpayla oradaki iki yığın buğdayı çaprazlama alabileceğim için e, işlem caiz olmuş oluyor. Ve bey'u e, ahada aşara dirhemen on bir dirhem bi aşreti derahimin on dirhem ve bir dinarin ve bir dinara satılabilir mi? Satılabilir. Yani burada normalde şimdi bir dinar on dirhem yapıyor tekabül ederek, yani şey olarak e, enflasyonu, o günkü enflasyonu yani veya ederi olarak onda bir değeri var. Şimdi buraya on bir dirhem veriyorum. on bir dirhem veriyorum ben. E, karşılığında ne alıyorum? Bir dinar ve bir dirhem alıyorum. Şimdi normalde dirheme dirhem devreye girdi. O halde buradaki on bir dirhemin biriyle oradaki bir dirhem birbirini nötrledi. Kalan on dirhemle de oradaki bir dinar birbirini nötrlüyor. Caiz oluyor. Tamam. on bir dirhem koyuyorum. Karşılığında bir dirhem ve bir dinar alıyorum. Caiz mi? Caiz. Yani ne gibi? Şunun gibi mesela. Bunu da altın üzerinden söyleyelim. Hmm.
İşte gramaj ve ayar olarak hani dünkü derste konuşmuştuk ya, e, ayarı düşük, gramajı yüksek. Diğer tarafta ayarı yüksek, gramajı düşük. Ama bunları bu şekilde ko- takasa koyarsam caiz olmayacaktı. Mesela şunun gibi düşünelim. Ben on dört ayar otuz gram altın getirdim. E, karşılığında e, yirmi dört ayar otuz gram altın alacağım. Bir de buraya para koyuyorum. Çünkü ne oluyor bu sefer? Şimdi şöyle düşünelim. Ben elimde e, işte on sekiz ayar otuz gram altın getirdim. Bunu satıp e, yerine otuz gram bilezik almak istiyorum. yirmi iki ayar bilezik almak istiyorum. Daha fazla para vermem gerekiyor. E, otuz beş gram alacağım, tamam mı oradan? otuz beş gram bilezik alacağım. otuz beş gram bileziği öderken otuz gram düşük ayar altın getirdim. Bir de para getirdim. Şimdi ben benim getirmiş olduğum normalde e, altının değeri T L'nin toplamı o bilezik yapıyor ya. Ama işlemi şöyle caiz kılıyorum ben. Get, vermiş olduğum otuz gram düşük ayar altın oradaki yüksek ayar otuz gram altını karşıladı. Çünkü ayara itibar yoktu, gramaja itibar vardı. Getirmiş olduğum on dört ayar otuz gram altın karşıdaki yirmi iki ayar otuz gram altının e, karşılığı sayıldı. Koymuş olduğum fazladan para da oradaki beş gram altının, kalan beş gram altının karşılığı sayıldı. Caiz oldu gibi.
Aynı gramajda olsa hocam onun işçiliğine o kadar para verdiğini söyledim.
E, olmaz. Riba olur. Çünkü niye? E, gram aynı olduğunda işçiliğe orada itibar yok. Sarf akdinde işçiliğe itibar yoktu. Ama altınla ödüyorsun. Yani e, şöyle mi diyorsun? otuz gram getirdim. O da otuz gram. Ama onun değeri daha fazla. Bu sefer buradan biraz para takviyesi yaptım. O zaman gramlar birbirini tuttuğu için vermiş olduğun T L fazla, T L'nin karşı, karşı tarafta karşılığı yok. Mesela şöyle olabilirdi. otuz gram yirmi iki ayar bilezik alıyorsun. yirmi sekiz ayar, yirmi sekiz gram e, düşük ayar bilezik getirdin. Karşılığında T L'yi tamamlayacaksın. Şimdi bu yirmi sekiz ayarı oradaki yirmi sekizi götürdü. Orada iki kaldı. Bu ikinin karşılığı olarak ben burada biraz on binlerce lirayı koyabilirim. Problem yok. Ama gram gram denk geldiğinde kalanı T L ile karşılasam gram zaten bunu götürüyor. Kalan vermiş olduğum fazladan T L'nin orada karşılığı yok. Riba tehlikesi oluyor o zaman orada. Oldu mu? Ve bey'u dirhemin sahihin, sahih bir dirhem yani işte yirmi dört ayar altın. İçinde karışım olmayan, farklı bir elementin karışımı olmayan bir altın diyelim. Ee, Bey'u dirhemin, tabi normalde yirmi dört ayar altında da yine saf ölçülüğü tam bin değildir. dokuz yüz seksen filandır. Yani yine başka madenler vardır içerisinde ama biz yüzde elli karışımın yüzde ellisinden fazlası altın olunca altın diyoruz. Karışım olunca karışım diyoruz. Onun şimdi birazdan konusu gelecek. Ancak en düşük ayar altın on bir ayar altında bile yüzde elliden fazlası altındır. on bir ayarda bile yüzde ellisinden fazlası altındır. Bey'u dirhemin sahihin, sahih olan yani karışımı olmayan bir dirhemle ve dirhemeyni e, galletin, e, bir de iki dirhem karışım var. Yani fels dediğimiz, e, daha doğrusu yine dirhem demiş burada. Demek ki yarısından fazlası şey yine. E, nedir o? Yine gümüş ama içinde karışım olduğu belli. Şimdi felslerde şey düşük.
Testler düşük olmuyor.
Evet. Bu fels değil, bu dirhem. Fels değil yani dirhem bu. Şimdi ya bir sahih dirhem var. Yani yüzde yüz gümüş var. Bir de karışımı olan iki dirhem var. Bir dirhem sağlam, sahih dirhem, iki dirhem karışık. Tamam mı? Bununla neyi satıyor? Bir dirhemeyni sahiheyni, iki dirhem sahih, bir dir ve dirhemin galletin, bir dirhem karışımı satıyor. Ya o zaman yine çaprazlama. Buradaki ne yapmış oluyor? İki dirhem sahihi, buradaki bir dirhem e, karışıma, düşük ayara çapraz satmış oldu. Buradaki iki ayar, iki tane karışımı oradaki bir tanesine satmış oldu. Karşılıklı yine çaprazlamayla bunu sahih kılmış oldu. Oldu mu? Ve bey'u dinarin, e, burası biraz daha farklı bir konu. Şimdi ben bir dinar satıyorum. Şimdi normalde bir dinarın karşılığı on dirhemdi ya. Bey'u dinarin, bir dinarın satışı bir aşratin on dirheme, hiye o on dirhem aleyhi, onun üzerinde bir borçtu. Yani şöyle düşün mesela. Senin bana üç bin T L borcun olsun. Tamam mı? Senin bana üç bin T L borcun var. Başka bir alışverişten borcun var. Şimdi sen bana geliyorsun yüz dolar veriyorsun. Sarf yapacağız. yüz doların karşısına benden ne alman gerekiyor? üç bin T L alman gerekiyor. Doğru mu? Şimdi sen bana yüz doları verdin. Ee, senin bana üç bin T L borcun vardı başka bir alışverişten. Şimdi sen bana yüz doları sarf olarak verdiğinde e, üç bin T L alacaktın. Ama bunu senin üzerindeki e, bana borçlu olduğun üç bin T L'ye saydık. Ben sana para vermedim.
Hmm. Kabz olmadığı için
Caiz. Çünkü bu tıpkı şuna benzer. Senin bana üç bin T L borcun var. Tamam mı? Ben bana ödeyeceksin. Ya Adem onu dolar yapsana ya. Ben zaten senden onu alıp dolar yapacaktım. Onu sen git yüz dolar yap da bana öyle getir desem. Aynı şey gibi yani. Bunun benzeri gibi. Sen bana vermen gereken olan deyindeki üç bin T L karşılığında yüz doları sarf akdi gibi yapıp satıyorsun yani. O yüzden burada diyor ki işte ibarede bey'u dinarin bi aşretin hiye aleyhi. Borçlu olduğu on dirheme bir dinarı satmak caizdir.
Ev bi aşretin mutlakatin, o borcu söylemiyorsun. Ya senin bana yani ilk, ilk durumda şöyle, ya benim sana üç bin T L borcum vardı ya, al yüz dolar. Bu caiz ya. Şimdi bir de e, aynı şekilde bir aşretin mutlakatin, mutlak olarak e, yani hiç o borca söylemeden ya e, al şu yüz doları bana üç bin T L ver diyorsun sen bana. Hani al şu bir dinarı on dirhem ver. Bu, şu, şu dinarı ben sana on dirheme satıyorum. Şu yüz doları üç bine boz diyorsun sen bana. Borcu karıştırmadan. Oldu mu? yüz dolar veriyorsun. İkinci durum ne? E, mutlak olarak yani şu yüz doları üç bine boz diyorsun. Dedin. İn defa'ad dinara, dinarı verse yani yüz doları verse ve tekasani el aşrate bil aşreti ve ver, alması gereken on lirayı şey on dirhemi e, vermesi gereken on dirheme karşılaştırsa da kıyas edip düşürseler caizdir. Yani sen, ya benim sana üç bin T L borcum vardı, al şu yüz, yüz doları ödeşelim. De caiz, bu da caiz. Senin yüz dolarla gelip şunu bana üç bin T L'ye bozar mısın dedin. Ben de doları aldım. Ya senin zaten bana bir borcun vardı, ona say. Aa tamam doğru ya, ona sayalım, düştü. Caiz mi? Caiz. Çünkü neden? Senin bana vermen gereken üç bin T L neydi? E, deyndi. Benim sana yüz doları aldığımdan ötürü vermem gereken şey ne? Semen. Satın almış olduğum doların semeni, parası. Biri deyn, biri semen, bunların karşılıklı e, düşürülmesi caiz oluyor. E, riba olmuyor çünkü deyn deyn değil, semen semen değil. Birisi borç, tamam. Tabii bu ikinci durum e, kıyasa göre caiz olmaması gerekir ama istihsanen caizdir. Ona şimdi girmiyorum. Yani daha sonra belki konusu gelince tekrar konuşuruz. Ve ma galibuhu el fiddatu ev zehebu, altın veya gümüşün galip olduğu, daha çok olduğu karışımlar. Hani dedim ya bazen karışım yapılıyordu işte gümüşün, e, gümüş paranın içinde gümüş değeri azaltılıyor. Bakır gibi, demir gibi madenler konuyor. Ancak itibar neydi? yüzde elliye bakacağız biz. Pardon, yüzde elli bir kırk dokuza bakacağız. Galip olan yani yarıdan fazla olan oran gümüş veya altınsa fıddatun ve zehabun hükmen. Bu hükmen altın ve gümüş sayılır. Yani normalde ben yirmi dört ayar altınla on sekiz ayar altına ikisine altın diyorum. on sekiz ayar altında yirmi dört ayara göre daha fazla karışım var. Yani mesela yirmi dört ayar bir gram altında takriben sıfır nokta dokuz gram altın var diyelim. Ee, ama on sekiz ayar hatta on bir ayar bir gram altında e, sıfır nokta elli bir gram. Yani yarım gramın bir tık üstünde altın var diyelim. E, ikisi de altın mı? Evet altın. Ama on bir olan nedir? Hükmü altındır. Ama şununla birlikte e, daha fazla karışım olduğu için alım gücü, değeri daha düşük. Ama altın mı altın? Şimdi yüzde elli biri geçince oran ben ona altın diyorum. Tamam.
Fela yecuzu bey'ul halisi bihi. Bu durumda saf altınla, yani halis altınla, yirmi dört ayar altınla o on bir ayar olan altının satışı ve la bey'u ba'dihi bi ba'din veya bir kısmı bir parçası bir parçasıyla satımı illa müte-, mütesaviyen, ancak eşit olmakla beraber satışı, satışı caiz olur. Veznen ve tartılarak satışı caiz olur. Yani ya seninki zaten on bir ayar, hadi ver ver fark etmez diyemezsin. E, on bir ayar da olsa yüzde ellisinden fazlası altın olduğu için hükmen altındır. E, işte on bir ayar altınla yirmi dört ayar altının alışverişinde yine gramajlar aynı olacak ve ölçerek tartacağım. Ya zaten bu düşük ayar diye ölçüyü veya eşitliği bozamam, az önce konuşmuş olduğumuz şey gibi. Tamam. Ne yapacaksın? İşte o zaman düşüğü sat, öbürünü öbür para başka parayla al noktasına gidiyor iş yani. Velestikraduhu, yine böyle işte on bir ayar altını borç vermek illa veznen, yine ancak ölçüyle borç verilebilir. Yani artık bu da altın hükmünde olduğu için e, yine gram üzerinden onun e, muamelesi yapılması gerekir diyoruz. Oldu mu? Peki. Devam edelim mi yoksa bir sayfa kaldı. Ne kadar oldu dakika olarak? Bir bakayım dakika.
Yarım saatten fazla oldu.
Yarım saat olmuş mu? Ee, o zaman tamam, burada kalalım. Ee, kalan dersi de sarf üç olarak çekelim. Çünkü konuları yani yorumlayarak gidiyoruz ya. Peki o zaman bu kalan dersi yarın çekeriz inşallah. Burada kalalım. Var mı soru buraya kadar?
İşte bitirdikten sonra
Konu dışı mı?
şey biraz geride hocam.
Tamam, o zaman bunu kapatayım. Peki, velhamdülillahi rabbil alemin.